Arkadaşlar merhaba, ben Emre İlhan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle her hafta sonu olduğu gibi tarlaya doğru yol alıyoruz. Tarlada yine geçen haftadan biliyorsunuz yarım kalan işlerim vardı, onları bitireceğim. Artık bu hafta son arkadaşlar. Bu haftadan sonra artık kesinlikle dal, çalı çırpı yakma işi yok. Sabahki rutin işlerimizi hallettik beraber. Bugün patpatımı da aldım. Neden patpatımı aldım? Fındık odunlarım var birkaç senelik fındıkların içinde. Yakmak için değil, şu an bu sene geçti artık. Bu sene yakma işi bitti seneye için. Fındıkların içinde duruyor. Onlar bizim ayağımıza dolanacak e, biçime yaparken. O yüzden şimdiden e, kaldırmam gerekiyor. Görüyorsunuz her yer yemyeşil oldu. Geçen haftadan eser yok. Her hafta ortalık birazcık daha yeşilleniyor. Dağlar mağlar harika. Keşke göster- gösterebilir miyim? Evet. Arkamda görmüş olduğunuz gibi dağlar harika. Ve şurada arkamda görmüş olduğunuz yine fındıklıkta yine yeşil iyiden iyiye kendini hissettirmeye başladı arkadaşlar. Mükemmel gözüküyor. Bakın yani şuraya yukarılara bakın. Beraber şimdi birazdan oraya çıkacağız. Yemyeşil oldu. Geçen hafta bu kadar yeşil değildi. Her hafta yapraklar iyice açmaya başladı. Burada görmüş olduğunuz gibi bu alanda da otlarımız yavaş yavaş çıkmaya başladı. Şöyle hemen arkamda göstereyim. Burayı, burada hayvanları otlatacağız ama bu sene ot, gübre atmadık buraya. Ama bu sene birazcık ot az geldi gibi geliyor bana. Ee, inşallah ne yapacağız? Ramazan'da, Ramazan bayramında hayvanlarımızı atacağız. İnşallah atacağız arkadaşlar. Ama tabi burayı kapatacağım. Burayı kapatacağım. Şurada e, girişte kapım var. Orayı kapatıp burayı daha sonra otlatmayı düşünüyorum. Şu, şu kısım var hemen arkamda. Tel örgüyle çevirdiğimizin hemen arkasındaki yerde. Orası bayağı bir gider. Bir ay falan. Diğer yeri de kapatacağım. Ondan sonracığıma burayı otlatmayı planlıyorum. <clears throat> Ah. Bugün sabah yine birazcık erken kalktık. Ee, yine Ramazan ayındayız. Oruç tutuyoruz. İnşallah çok susamadan <laughs> işlerimizi bitiririz. Daha akşam bahçeyi de biçeceğim. Bir daha her hafta biçeceğim ki otlar çok güzel gelsin. Çok güzel oldu bahçem arkadaşlar. Şimdi tırtırı çalıştırayım ve gideyim.
Şöyle pimleri takacağım. Patpatla bayağı bir zorlandık. Dört çeker pimleri takmasaydık kesin çıkamazdık. Allah'tan dört çeker pimlerle rahatlıkla çıkabiliyoruz. En sonunda tarlaya geldik. Yani sadece şurası kaldı. Yakmam gereken bu tarlada. Onun dışında bir de şurasını da yakarsam, aslında orayı da göstereyim. Şurasını çok iyi olacak.
Oraları, orayı da yakarsam bu yol açılmış olacak. Yani şu yol görmüş olduğunuz gibi. Burası hep çalı çırpıydı. Çok kötüydü. Geçen de demiştim işte biraderimle damatla birlikte yaktık diye. Bakın burada ateş izimiz var. Burayı da yakayım da bari burası da aradan çıksın. Sonra kafam rahat eder. Şuradaki dalları falan alayım. Fındık dallarını da eve götüreyim. Bunlar da fındığın içinde durmasın. Şurayı da yaktım mı yarın, yarın başka işlerim var. Yarın e, aslında buraları da toparlamam lazım. Şu görmüş olduğunuz alan yok mu? Buradaki de çalı çırpıyı yakıp güzelce temizlemem lazım. Hepsi zamanla doğru orantılı arkadaşlar. Hafta sonları anca bu kadar yapabiliyorum. Geçen haftadan bu zamana kadar gelmeyince otlar o kadar büyümüş ki. Ya fındıklar, fındıklar hakikaten yaprakları kocaman olmuş ya. İnşallah bu sene güzel fındık alırız diye ümit ediyorum. Şöyle size birazcık fındıklığımı gezdireyim. Evet arkadaşlar. Her yer yemiş. Otlar nasıl büyümüş görüyor musunuz? Biz işte bir iki hafta içerisinde burayı kardeşimle beraber biçeceğiz. Onu da sizlerle paylaşacağım. Onun da YouTube kanalı var. Gerçekten o da güzel işler çıkartıyor. Onun da kanalına abone olursanız sevinirim. Hemen üstte bir yerlere linkini bırakıyorum. O da pet shop işletiyor. Aynı zamanda mimarlık ofisinde çalışıyor. Eşi pet shop'ta, kendisi mimarlık ofisinde çalışıyor. Hayvanları çok seviyor o da. Küçük bir köpekleri var, Lucy. Takip ederseniz görürsünüz. Çok da tatlı bir köpek. Ben de buralara girdim. Karacalar burada mıdır diye şansımı dinliyorum. Bayağı da ot gelmiş arkadaşlar. Belki daha önce de buraları paylaşmıştım ama bu kadar ot yoktu. Gayet güzel olmuş. Evet arkadaşlar. Fındık fındıkla ilgilenenler az çok bilirler. Yani mesela şimdi şu dalı niye bırakmışız? Onu anlamıştım bak. Bu dal çok biçimsiz kalmış. Bak ocağın dışına çıkmış. Gerçekten bu olmamış. Yani uç budaması yapmamız gereken dallar var. Bakın. Ya bu fındıkla iyi bir bakım yapacağım arkadaşlar. Çok güzel. Yavaş yavaş bakım yapmayı hedefliyorum.
Seneye inşallah. Bu sene e, çok fazla dal kesmeyeceğim buradan. Çok fazla dal kesmeyi planlamıyorum ama e, uç budaması çok yapmayı düşünüyorum. Böyle kuruyan mesela şöyle şu, şu var. Bu hiçbir işe yaramıyor işte. Bakın. Hiçbir işe yaramıyor. Bazı yerlerde şöyle tepe vurumu yapmışım bakın. Şöyle birazcık daha odaklarsam. Evet. Tepe vurumlarını yapmışım. Evet, şöyle göstereyim. Gayet güzel. Ama gördüğünüz üzere çok şöyle bakın. Bunlar bunlar bunların hepsinin böyle budanması gerekiyor. Ama biz buraya fazla bu sene giremedim. Bahçelemesine yoğunlaştıydık babamla. Rahmetli babamla. Ama güzel bahçelediğimizi düşünüyorum. Yorumlara e, bekliyorum. Hani düşüncelerinizi, fikirlerinizi bahçemle alakalı fındıkla ilgilenenlerden. Hani önerilere her zaman açığım. Her zaman herkesin fikrini dinlerim. E, çoğunluk fikir ne derse o yönde e, kendim de sentezleyerek bir şeyler yapmaya özen gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi işe koyulma vakti. Birazcık sizden uzaklaşacağım. Şuradaki yakmam gereken, pardon, şuradaki yakmam gereken dalları yakmam gerekiyor. Ve burayı da bir an önce bitirip şuradaki dallarımı da tırtırma yükledim mi? Yallah eve. Daha çimleri biçeceğim. Çimlerim harika oldu. Her hafta biçeyim ki böyle yeni yeni taze taze e, otlar gelsin. Yemyeşil olsun bahçem. İşe koyulalım. Evet arkadaşlar, ateşlerimiz gayet güzel yanıyor. Şuradaki birazcık zor yanacak. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Küreğim falan var. O yüzden de içim rahat. Ben patpatımdan sandalyemi alayım. Birazcık keyif yapayım. Evet, nerede benim sandalyem? Şunu da alayım, şunu da alayım. Bu sefer sandalyemi getirdim. Yani şurası yanması birazcık zaman alacak ama şurası yanarsa onun üzerine ilave ederim. Şurası uygundur.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere kamp sandalyeme oturdum. Gayet de güzel. Çok sağlam değil. Maalesef sağlam değil. <laughs> Vallahi iki üç tane böyle kamp sandalyesi attık. Artık o yüzden de ucuz kamp sandalyesi almıyorum. Bir senede gidiyor. Bir sene, bir buçuk sene. Benim gibi böyle ağır bir insan olursanız size kamp sandalyesi dayanmaz. <laughs> O yüzden kendinize sağlam bir kamp sandalyesi alın. Araştırıyorum. Araştırıyorum, araştırıyorum, bakıyorum ama e, sonra vazgeçiyorum. Şu an lazım değil diyorum. Şu an lazım değil diyorum. Elimdekiler ölsün, ondan sonra bakacağım diyorum ama <laughs> alacağım arkadaşlar. Ateşlerim yavaş yavaş yanmaya devam ediyor. Gayet de güzel. Bak seslerini duyuyorsun, çıtır çıtır. Etraf yeşillendi. Yerler hala ıslak. O yüzden içim rahat. Ee, herhangi bir şekilde bu ateşin bir yere sıçrama olasılığı yok. Kontrolümü altında. Yakmamız gerekiyor arkadaşlar. Buradaki çalı çırpıyı e, önümüzdeki haftalarda biliyorsunuz söylemiştim. Burada güzelce bir çayır biçimi yapacağız arkadaşlar. Otları biçeceğiz biraderle. İki tane tırpan motoruyla yardıracağız. Bildiğiniz yardıracağız. İnşallah bayramda buraları bitirmiş oluruz diye hayal ediyorum ama bayağı sağlam ot gelmiş ya. Ne yapacağız bilmiyorum. Sağlam ot var. Günde kaç sıra yaparız bilmiyorum ama en azından oruç tutmadığımız için o zaman e, suyumuzu da alırız yanımıza. Yavaş yavaş sabah bir gelsek diye düşünüyorum. dört beş ara yapar mıyız ki? beş ara ben yapsam, beş ara Emrah yapsa öğlene kadar yapar mıyız? Yapamayız herhalde ya. Bakalım göreceğiz. Göreceğiz. Daha önceki senelerde babam biçiyordu. Ee, ilk biçimi. İkinci biçimi ben yapıyordum. Ama bu sene e, maalesef babamı kaybettiğim için bu işlerin yükü tamamen bende. O yüzden ben devam edeceğim arkadaşlar. Emrah da gel, gelecek sağ olsun, yardım ederim dedi. Beraber yapacağız. Evet, ateşlerim gayet güzel yanıyor. Yanmaya devam etsin. Olmadı bunları şu arkamda görmüş olduğunuz yanları şöyle gösterebilir miyim? Gösterebilir miyim? Evet, gösterdim. Oradaki yanları önümdeki yanlara aktaracağım. Yapacak bir şey yok. Kuşlar ötüyor. Ama bir şey söyleyeyim mi? Her yer sağlam yeşillendi. Sağlam ot oldu yani. Biç, biçmem lazım. Biçmem lazım. Çok oturmamam lazım. Bu işlerin hepsini Mayıs, Mayıs ayı tamamen yoğun arkadaşlar. Yani Mayıs ayı ilaçtı, gübreydi, ondan sonra ot biçimiydi, böyle geçecek.
Ama gözümde büyüyen en büyük şu ateş yakma işi vardı. Şu çalı çırpı pisliği vardı. Çünkü çok ayak bağı oluyor. Onlardan kurtulmak benim için önemliydi. Size söylemiştim paylaşmayacağım diye. Ama ne yapayım? Bizim de işimiz bu. <laughs> Mecburen e, bu hafta bunları yapmamız gerekiyor. Daldım gittim. Şurası çok ağır yanıyor. Hızlı yansa ne güzel olacak. Neyse arkadaşlar, ben işime devam edeyim. Olmadı pat patı çekeyim. Dalları yükleyeyim. Bir şeyler yapayım ya. Dinlenmem gerekiyor. İnanılmaz derecede yoruldum. Pat patı döndüremedim. Hemen şu arkamda görmüş olduğunuz fındık odunları vardı. Onları yükleyecektim. Oraya yanaştırmak istedim ama yanaştıramadım. Patanaş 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 dört çekerleri taktım iki kez. Anca aşağıya doğru kafasını verebildim. Artık oradan oraya taşıyacağım. Ateşlerim de ağır ağır yanıyor. Büyük ateşim istediğim gibi yanmadı ama inşallah tutuşur. Diğer e, filizlerim gayet güzel yanıyor gördüğünüz üzere. Ağır ağır yanmaya devam ediyorlar. Güzel de inceden de bir rüzgar esiyor. İnşallah şu büyük ateşim yanarsa, hemen göstereyim. Şuradaki büyük ateşim yanarsa gayet güzel olacak. Orası yanarsa işim bitti sayılır. En sevmediğim yer orası. Aslında buraları da sevmiyorum. Çünkü buralar şimdi hep su biriktiriyor altında. E, pat patla falan çıkarken hep sıkıntı yaratıyor. O yüzden de onlar bir an önce temizlenirse o yolu aktif bir şekilde pat patla kullanabilirim. İnşallah bakalım. Yukarıdaki odunları da pat pata yükleyeyim. Yokuş aşağıya gayet güzel pat pat gider. Çünkü burada buralarda şeyler kalsın istemiyorum. Bakalım inşallah yapabilirim ya. Yorulmazsa eğer. Neyse arkadaşlar, birazcık dinlenmem gerekiyor. Soluk soluğa kaldım. İftara ne kadar kaldı ki acaba? İşte bakmadım saate. Saate bakayım, sonra biraz dinleneyim, sonra işlere devam. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ateşlerimizin yerinde küller var. Çatır çatır yandılar. Ve artık benim gitme vaktim geldi. Pat patımı ağzına kadar doldurdum. Evet, o yavaş yavaş yanacak. Çalı çırpı.
Pat pat ağzına kadar dolu. Yavaş yavaş gideceğim arkadaşlar. Bugünlük gerçekten benden bu kadar. Dilim damağım kurudu. Eve gideyim, birazcık dinleneyim. Sonra da hayvanlara bakarım. Daha da ondan sonra iftarı beklerim. Çim biçecektim ama şu an hiç kafam almıyor. İstemiyor yani. Bedenim istemiyor arkadaşlar. Neyse eve gidelim bir an önce. Arkadaşlar şu an eve geldik. Dalları getirdim. Pat patımız burada hemen arkamda. Ama evde bir sorun varmış. Onlara bakacağım. Kertenkele girmiş arkadaşlar eve. Bizim de hanım korkudan eve giremiyormuş. Allah'tan fare değil. Fare geçen de bir kez girdi. Bunu bir şekilde bertaraf ettik ama kertenkele, fare olsaydı moralim bozulurdu ama kertenkeleyi bir şekilde çıkarttım ya. Çünkü fareden nefret ediyorum. Eşim buraları tertemiz yapmış. Camlar, mamlar, of mis. Ben kapıyı açayım da kertenkeleye yürüyeyim. Gel pis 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 pis. Kertenkeleyi arıyoruz arkadaşlar. Gel pis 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 pis. Oğlum burası da çok karışık ki ya.
Çok karışık işte orası. Bir de oralarda hep.
Şu eldivenimi giyeyim de. He?
Şu aralardaydı en son. Şuralarda bir yerlerde.
Dur be.
Süpürgenin sesinden çok korkuyor biliyor musun?
Ha.
Evet.
Şey çalıştırsak korkar mı?
Ama çıkmıyor işte. Giriyor bir yere.
Ya hareketini görürüz en azından. Ha?
Çalıştır bakayım. Allah'ım hayat çok dağınık. Oraya da girmiş olabilir. Oraya girdiyse eğer
Bu sesi duyunca çıkar mı?
korkuyor ondan, kaçıyor. Korkuyor.
Hareket ettiğini görsek.
Ay.
Dur dur.
Süpürgenin ucunu çıkar, süpürge çeksin. Orasıyla değil ya, diğer ucuyla. Duvara mı tırmandı acaba?
Aa, acaba az çok. Aha buldum.
Buldun mu?
Gel bak, gel ver.
<laughs> Bakamam ben zaten, iğrendim.
Nerede?
Kaybettin mi?
İşte arkadaşlar kertenkele burada. Az çok nereden girdiğini tahmin ediyorum. Şuradaki aralıktan. O aralığı ne yapacağız ya?
Orada delik mi var?
Evet.
Ciddi misin?
Evet.
Sonra dışarıdan alçı vur oraya.
Tamam. Kertenkele orada arkadaşlar.
Şimdi süpürgenin ucunu yavaşça yaklaştır, sonra ben buradan basacağım sen bas deyince.
Tamam.
Korkutma. Vurma oralara, ses yapmasın.
Yap bakayım.
Basıyorum.
Bas. Delikten dışarı çıktı.
Cidden mi?
Aha. Gel sen şimdi burayı kapat.
Kapatıyorum.
Gel sen şimdi şurada dur. Tamam mı? Nereden girdiği belli oldu onun. Ben oradan gideyim. Tamam mı? Onu oradan kışkışlayayım. O girmez yavrucuğum.
E buradan içeri girerse?
Merdivenin altında ufak bir boşluk var. Oradan beri gelmiş kertenkele. Dur bakalım. Heh. Tamam tamam. Ben onu bertaraf edeceğim şimdi. Çek çek. Ben şuraya bir tıkama yapayım da.
Arkadaşlar kertenkeleyi de çıkarttık. Kertenkeleden de kurtulduk. Biraz canım sıkıldı ama o en azından farenin de nereden girmiş olduğunu az çok tahmin ediyoruz artık. Oraya güzelce alçıpanla, harçla güzelce orayı kapatacağız. Bahçeyi dediğim gibi artık bugün biçer miyim biçmez miyim ruh halime bağlı. <laughs> Ama ben gerçekten çok yoruldum. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Ben birazcık dinleneceğim.